Bir de kuzak kurtağı hayatta kala kala bir hal olduk. Azıcık sosyalleşmiş aşkolar. Bu oyunda bir dünya varmış ve insanlar sosyalleşiyormuş. Naber kız sümüklü? İyi bacım. İyi bacım sen. Ben Nurdi. Kürt ve lezbiyenim. Kız bunlar benim başıma toplandı ha. Iy diyor. Babandır lan ıy. Ne yazmış? Süpersin. Ah, ah, utandım. Dur bir dakika hım yazalım da böyle biraz havalı görünelim, çok istemiyormuş gibi. Küçük şırdanımı gördünüz mü? Vay anası kurban. Arkadaşlar o benim babasız yavrum. Hangi şampuan mı? Yoksa o şıllık benimle kel olduğum için dalga mı geçiyor? Adın ne lan senin yakışıklı?
Adın ne senin lan? Adın!
Aa, ne? No no mu? Bana na u na u diyor bu şıllık. Na u na u. Gidelim artık. Sen sus şuradan, koca buluyorum. Aa, gözlerimin içine bak yazdı. Aa, çok romantik. Ey midem bulandı. Sizin Kürtlere bunu anlatacağım Nurdi. Videona selamünaleyküm. Gidelim şuradan. Ben aşık oldum.
Gidiyorum bütün aşklar yüreğimde.
Yavaş olsana uç. Şuna bak, karının elbiseleri ne güzel. Bense keltoşum. Ha, ne? Ben de aşık oldum Nuri. Nuri mi? <laughs> Lebezyen değilim canım, başka birine aşığım. Lezbiyen misin? Ha, hayır Kürdüm.